Çocuklar merhabalar. Bugün bu anneniz kahve içmeye çıkıyor çocuklar. Eski dostlarıyla, arkadaşımızla Sude'yle küsmüştük. Sude barışmış ya, otomatikman ben de barıştım. Şimdi onunla kahve içmeye gideceğiz. Bu arada bir şey yapmadık. Yemin ederim ki bakın her işte bir parmağım vardır ama yemin ederim ki bu işte hiçbir parmağım yok. Yemin ederim ki bu sefer suçlu değilim, hatalı değilim. Allah belamı versin ki. Çok da severdim. Kaşımızı dolduruyoruz. Kaşlarımı açma şeyim gelmiş, vaktim gelmiş. Ama açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Açasım da pek yok gibi. Ne diyorsunuz? Sanki bir iki ton kırabilirim değil mi? İşte benimki öyle bir iki ton kırılsa kırayım yani. Benim direkt açılıyor, sapsarı oluyor. Sapsarı. Ve ben tu turuncu geziyorum üç ay. Ve hala da kaşımın turunculukları zaten gitmedi. Elim nemlendirici olunca bir şey açmayı hiç sevmiyorum. Bu güzel sabitlemiyor bu arada, rengini seviyorum. Aa, ne oldu? Kanka bu ne kapkara oldu kaşlarım. Neyse. Farkındaysanız bir yer açıldı. Benim de götüm kalktı. Dün bir, bugün iki. Video çekiyorum. Abi evde kıyamet kopuyor. Aile evinde böyle şeyler yapılmıyor işte çocuklar. Kaşımı çerçevelerken çocuklar Beaulis'inkini kullanıyorum. Çünkü çok güzel bence. Göz altım olmuyor. Kuru. Hep uçuyor gidiyor ama kaşta öyle değil. Şeytana benzedi kaşlarım. Ay evet, ben kaşlarımı acilen açayım bence. Hiç sevmedim bu halini. Artık allık sürmüyorum biliyor musunuz? Artık allık kadını değilim. Bir şey diyeceğim. Bunu süren varsa sizin de gözünüzü yakıyor mu bu parfümlü mü ya? Anlamadım. Ben bunu ne zaman sürsem benim göz alt, gözümün gözüm yanıyor. Gözümü yakıyor.
Gözlerin gözlerimin gözlediği yolları gözleseydi, gözlerinle gözlerim göz göze gelirdi güzel gözlüm.
Neydik ne olduk var ya. Şahtık şahbaz olduk. Bir baking. Bu arada bizim makyaj hocamız bize dedi ki baking diye bir şey yokmuş. Yani onu orada o kadar çok pudra alıp da orada tutmanın hiçbir anlamı yokmuş. Yani baking yalanmış çocuklar. Duyunca tabii ki de dünyam başıma yıkıldı. Ee, gördüğünüz gibi pek de umurumda değil. Seviyorum ama orada durmasını seviyorum yani. Hesap mı vereceğim sana? İstediğim şekilde yaparım kardeşim makyajımı.
Bu arada M R'ımda çıktı, benim burnumun içinde et varmış çocuklar. Yani burnumu yaptıracağım. Çok mutluyum. Neyse, böyle bir ihtimal var işte. Bilmiyorum. Ee, yapılır mı, yaptırılır mı, ne olur. Tamamen babama bağlı. Canı yaptırmak isterse yaptırır, istemezse yaptırmaz yani. Beni ömür boyu bu burunla yaşatır. Bu arada bir garibanlık anlatacağım şimdi size. Çocuklar, bu pudram benim bak. Aa!
Aa!
Bu pudram bitti çocuklar, tamam mı? Yani köküne kadar kazıdım. Sonra çocuklar ne oldu biliyor musunuz? Benim evde kullanmadığım bin tane sıkıştırılmış pudra var. Ben de Beaulis'in pembe pudrası vardı, kullanmıyordum. Onu <laughs> buraya koydum. Sonra e, Wet n Wild'ın o toz kontür paletindeki o sarı şeyi buna koydum. Buna da bebek pudrası koydum. Ama böyle çok daha güzel oldu ya. Ne yapayım? Pudra almak istemiyorum. Çünkü artık bıktım. Pudraya para yetiştiremiyorum ben artık çocuklar. Almak istemedim. Almak istemedim yani. beş yüzüncü fırça setimi almış olabilirim. Ama pudra almak istemiyorum. Ve bu her yerde stoğu yok her zaman. Ve hiçbir <coughs> hiçbir zaman stoğu yok. Ve ben bu pudrayı çok seviyorum. Başka almak istemiyorum. Çünkü başka alırsam bir daha bunu almam. Ben bir varken ikinciyi almam pudrada. Niye alayım? Zaten makyajlarım sığmıyor. Hiçbir yere sığdıramıyorum hiçbir şeyimi. O yüzden bu pudra bitene kadar, yani bu doldurduğum bitene kadar e, ve inşallah ben Rossmann'da bunun stoğunu bulana kadar böyle idare edeceğiz çocuklar. Bu da böyle bir garibanlık anısı. Makyaj hocamız bize dedi ki böyle de bir fırça alıyorsunuz dedi. Hiç dedi baking making'e sünger pudraya bir şeye gerek yok. Bunu dedi böyle yaptığın zaman zaten aynı etkiyi alıyorsunuz. Mal mısınız dedi bize. Mal mısınız demedi yani. Öyle dedi yani. Peki. TikTok'ta bir tane akım çıkmış çocuklar. Altıma işeye işeye gülüyorum. Eğer sen bana haksızsın dersen bu bir eleştiri olur. Ama eğer ben sana haksızsın dersem arkadan bir avukat resmi, bu bir uzman görüşü olur. Kanka salak mısınız ya? Salak mısınız? Bir tane de şey gördüm. Sen bana çirkinsin dersen bu bir eleştiri olur. Ama eğer ben sana dersem bu bir uzman görüşü. Kanka mal mısın ya? Mal mısın? Ne alakası var? Hani akım güzel ama yanlış kişiler yapıyor akımı yani. Salak salak şeyler. Bu aptal akımı hemen bitirin. Aynen böyle. Bakalım bir kendimize.
Tam istediğim gibi oldu çocuklar. Sanki ben bronzer sürünce biraz sürmüş gibi olmuyorum. Bayağı sürmüş gibi oluyorum. Arkadaşlar niye bronzer'a döndüğümü itiraf ediyorum. Allık bende kötü travmalar bıraktı. <clears throat> Hani şey şekli saçlar anıları saklar. Yani saç olmadığı için ben de en sevdiğim makyaj malzemesini bıraka, bıraktım. Allığın artık bana yakıştığından şüphelerim vardı. Sonra dedim ki hani bir iki hafta sürmeyeyim. Bakalım yakışıyor mu yakışmıyor mu bir test yapayım dedim. Sonra bir de allık sürmek istemedim. Ben allık körlüğünden kurtuldum arkadaşlar. Muafım artık. Darısı diğerlerinin başına.
Yine konuşun.
Vlog çekiyorum canım.
Şu saçı şuradan geçir. Allah için.
Nerede? Mal geçiremezsin onu. Git şurada benim kancalı tokalarım var, getir.
Ya ben kancalı toka sevmiyorum, başımı ağrıtıyor.
Kızım olmaz böyle. Daha çok ağrıtır o senin başını toplasak. Bu bir uzman görüşü olur, tamam mı? Neyse. Ruj ne sürsek? Elimizde bir sürü seçenek var. Ne oldu biliyor musunuz? Bu Kiko rujum benim bir arkadaşımdaydı. Yani ona vermişim işte sürsün falan diye. Ee, bayağı da oldu yani, verdiğim falan da unutmuşum. En son işte gördük, aldık falan filan. Sonra ben bu rujun numarasını arıyorum tabii de deli gibi her yerde. Numarasını bulamadım. Neyse elimdeki Kiko ruj, Kiko'ya gittim. Dedim ki bu rujun numarası hani ne? Üretimden kalkmış rujum ve bitti.
Evet çocuklar, burada devreye ben giriyorum. Çünkü annem evde deli gibi süpürge çalıştırıyor. Burada da diyorum ki bunu diyorum arkadaşlarım bana doğum günümde almak isterlerse alabilirler falan. Üretimden kalkmış, nasıl alsınlar yani, neyse. Burada bakınıyorum ne sürsem ne sürsem falan filan diye. Diyorum ki Flormar süreyim. Sonra diyorum ki bu çok parlak bitişli böyle gloss gibi, bunu sürmeyeyim, mat olsun diyorum. Bakınıyorum, sonra yirmi liralık bir sürmeye karar veriyorum yani. Sür bakalım. Sonra burada ne oluyor? Burada dudak kalemimi kaybediyorum. Arıyorum arıyorum. Yok yani dudak kalemi. Bakınıyorum hala salak gibi gördüğünüz gibi. Dudak kalemimi arıyorum. Buldum çok şükür. Sür bakayım. Sür kızım dudağını. Aferin. Sonra yine bir emin olamıyorum. Acaba bunu mu sürsem, başka bir şey mi sürsem falan. Sonra diyorum ki siktir et yani. Ne varsa ne yoksa. Ne varsa ne yoksa ne. <laughs> Varsa yoksa bir istiyorum. Bir sürüyorum arkadaşlar dudağıma. Dudağım da büyük yani gördüğünüz gibi. Bir kere sokunca yetmiyor. Burada şimdi ikinciyi sokacağım. Evet. Ee, sürüyorum. Herkes bana diyor ki dudağın dolgu mu? Yemin ederim benim dolgu yaptıracak param yok yani. Ama olsaydı burnumu yaptırırdım. Dudağımı ben kendim beğeniyorum. Dudaklarım dolgu değil arkadaşlar. Param yok çünkü. Para atarsanız yaptırırım yani. Burada da kameraya bakıyorum. Diyorum ki uf ne güzel olmuşum. Böyle biraz kameraya halleniyorum gördüğünüz gibi cilve milve.
Sonra burada diyorum ki böyle kendime bir baktım, dedim ki lan dedim siyah eyeliner çeksem çok güzel olmaz mı? Diyorum ki bir liner çekelim. Çekemeyeceğim ama bok ediyorum. Sonra dağıtıyorum falan, toparlıyorum ama izleyin şimdi, hadi bye.
Ah. Açıl. Güzel olmazsa dağıtırız. Buğulu göz yaptık deriz. Bir beğenmedim yani. Yok. Hiç beğenmedim. O zaman bunu dağıtalım. Nevada'ya kahve içmeye gidiyorsun yani. Bu göz makyajı şaka mı?
Arkadaşlar.
Bak benim panorama rimelim senden çıksın. Kur'an çarpsın seni eşek sudan gelesiye kadar döverim.
Ben de, ben de mi? Hayır.
Çocuklar giyindim, şu an çıktım. Nasıl olmuşum? Şimdi bu aptal kaşarların yanına gidiyorum. Sude bir de Ela ile buluşacağız. Çocuklar geldi. Durun. Vlog çekiyorum da çocuklar. YouTube'a geri döndüm. Merhaba çocuklar. <laughs> Evet, barıştık. Neyse devam et.
Çocuklar.
Bu kaşar Ela'yla barıştı. <laughs> Sonra çocuklarıma selam ver.
Ben hala küsüm bu arada.
Böyle yap.
Ha ya.
Arkadaşlar şimdi ben bunların ana...
Evet.
Ama
Ben bunu.
sus ya. Şu an ben konuşuyorum.
Ya bir şey anlatıyoruz. Sen haklısın şu an.
Ben konuşuyorum. Haksız olduğumu düşünmüyorum. Saçlarımı da yeni boyattım.
Bak hala.
Bak bir daha küsmeyin eve giderim.
Bir hafta sonra.
Siktir git kanka. Saçlarımı yeni boyattım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Kimler var bu vlogda şimdi? Kim izleyecek yani bunu?
Bilmiyorum ki atıyorum.
Herkes izleyebilir yani.
Benim ilerideki çocuklarım izleyecek.
Ayağımınıza koyayım. Böyle anneye sahip olduğunuz için. Ya özür dilerim sizden ama benim gibi bir
Ya bu dünyaya geliyorsunuz ya.
Gelecek zaten.
teyzeniz var yani. O konuda şanslısınız.
Bu dünyaya geliyorsunuz.
O zamana kadar bin kere küseceğiz.
Şu gerizekalı yüzünden de şanslısınız.
Merhaba arkadaşlar. Ela'yla hala küs olduğumuz bir...
Arkadaşlar değil ya onlar senin arkadaşın mı?
Ay çocuklarım. Ay neyim oluyor bunlar benim?
Yeğenlerin herhalde.
Çocuklar. Yeğenlerim, canlarım benim. İnşallah kız olursunuz.
Ben bu arada Kızılcık Şerbeti Alev size doğduğunuzda Kızılcık Şerbeti izleteceğim.
Hayır erkek.
Neyse ben buna hala konuşmuyorum. Sadece kahve içmek için kullandım.
Boş yapma.
Sadece kahve içmek için kullandım.
Ya boş yapma.
Evet çocuklar, teyzeleriniz yine boş boğazlıkları üstünde yani boş konuşuyorlar.
Kafanı açarım.
O, ver.
Ay ne diyorsun?
O zamana kadar bin kere küseceğimiz garantisi var bununla.
Kanka doğum yaparsan barış.
Kırım buke.
<laughs>
Kanka.
Aman aşkım bugün bize geçmesek olur.
Orospusu dede istediğim bottan almış.
Aşkım bugün bize geçmesek olur.
Aşkım bugün bize geçmesek olur mu? <laughs>
Kanka var ya.
Özürlü.
Ölüyorum. Ölüyorum anlatamam.
Evet çocuklar, bu da ertesi gün. Bunu niye seslendiriyorsun peki derseniz, videonun sesi yok. Ne alaka bilmiyorum. Neyse işte burada Sergül'ü çekiyorum. Sergül uyuyor. Hemen onu çekip privime malzeme etmek için böyle şeyleri depoluyorum. Sergül'e bir şeyler söylüyorum falan filan. Bana vlog vlog diye kafamın etini yiyordunuz. on tane günü birleştirmişim vallahi editlerken. Fark ettim de yani.
Slay.
Slay canım. Canım nasılsın? İyi canım. Arkadaşlar maymun Ecrin gördüğünüz gibi TikTok izliyor. Maymun.
Çek çek. Ecri. Ya o güzelliğini, güzel, güzelliğini yakalasaydın ya.
Maymuş. Maymuş.
Ver. Ay.
Dostum nimet seçilir mi?
Kediler neden dört ayak üstüne düşer?
Neden?
Çünkü dört tane ayakları var.
Salak. Çocuklar anneniz iş görüşmesine geldi. Bakın. Çok yoruldum. Nefes alayım. Günaydın çocuklar. Bugün Ceren teyzenizle kütüphaneye gidiyorum. Nasıl? Hava da orada göt donduruyor da neyse. Ceren bana çıktı dedi. Kendi gözükmüyor ortalıkta. Neyse. O da inşallah gelecek. İnşallah yani. Aa gördün mü Ceren'i gelmiş. Mahallede video çekmek de zor yani. Herkes tanıyor beni. Herkes bana bakıyor. Hmm, gördüm Ceren'i. O mal hala beni görmedi ya. İnanamıyorum gerçekten, salak kedilere bakıyor. Bacım. Bacım, bacım. Ne yapıyorsun canım? Çocuklar. Selam söyle çocuklarıma.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar değil mi? Teyze olacaksın.
Aa, ha çocuklarına.
Bundan yirmi... Evet.
Oha, bilmiyordum.
Evet. Çocuklar kütüphaneye geldik.
Teyzelerinin bir tanesi.
Soğuk. Bakın fakirlik çay içiyoruz. <laughs> Hiç paramız yok.
Aynen beş kuruş parasız. Az önce Salih'in bakkalına gittik. Oradan gittim e, bisküvi aldım.
Olaylar olaylar olaylar.
Ee, şimdi gerizekalı.
on sene sonra kanka bunlara bakacağız ya Salih kim?
Harbiden. Umarım derim lan. Umarım öyle bir şey derim.
<laughs>
Düğüt yapacağım buralara. Ulan çocuklar şimdi ders çalışacağız.
Bu e, normal kameraları da efekt gelsin ya. Dudak büyütme falan.
Değil mi kanka? Pürüzsüzleştirme falan. Redmi'lerde var. Annemin telefonunda.
Yemin et.
Evet.
Oha amına. Redmi'lere bile gelmiş.
iPhone'larda yok.
iPhone ezik gibi kalmış burada.
Öyle işte çocuklar yani. Bye.